Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar derken bir kart kendini böyle attı ortalara. Şunu bir alalım. Sevgili İkizler Burcu haftalık burçlarımıza bakacağız. Ama bu kartın herhalde ki söyleyecek bir şeyleri var. Onu şöyle bir kenara koyalım. Ve şöyle yapalım. Bakalım bu haftanın enerjisinde ilk olarak İkizler Burcu'na ne mesaj verecek kartlar. Şöyle bir tane çekeyim. Sevgili ikizler, siz böyle kendinizi birazcık geriye mi çektiniz? Aman kimse üstüme yaklaşmasın, kimse bana laf söylemesin. Ee, beni bir yalnız bırakın, beni bir kendi halime bırakın mı diyorsunuz? Belki birilerine set çektiniz, ee, dinlemek istemiyorsunuz, konuşmak istemiyorsunuz. Biraz böyle kendinizi izole etmiş olabilirsiniz haftanın genel enerjisi anlamında. Para onlusu, para kraliçesi, ee, bir mücadele içindesiniz. Ve birileri sizi izliyor, bu mücadelenizi izliyor. Ne yaptığınızı, ne yapmaya çalıştığınızı. Ve siz bu insanlara set çekiyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki hani ben burada mücadele vereceğim ve bu insanlar gelip beni engelleyecekler. Ee, ben de onların, onları bloke ediyorum diyorsunuz. Böyle bir şey açtı. Peki bu kart ne söyleyecekmiş acaba, bir bakalım. Para prensi. Ha, şimdi kariyerinizle ilgili, gelecek hedeflerinizle ilgili, yapmak istedikleriniz, kazanç planlarınız, bunlarla ilgili aslında siz e, ben böyle kimseden akıl almak istemiyorum, kendi bildiğimi okuyacağım deyip bir yola giriyorsunuz. E, bundan bahsediyor. Enerjiniz de bu noktada çok yüksek. Böyle açtı kartlar. Peki devam edelim. Değnek ikilisi, kupa dokuzlusu. Aşk hayatın hayal kırıklığı olmuş. Ee, çok emin olduğun bir insan, hani sevgi de var. Geçmişten beri gelen birisi sana e, bir tecrübe yaşatmış. Bu tecrübe de seni diyorsun ki ha ben şimdi akıllandım. Böyle diyorsun aşk hayatınla ilgili. E, fakat hala da zaman zaman aklına o kişi de geliyor. Acaba ne yapıyor diye. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Aynı şekilde o kişinin de sen aklına geliyorsun. Acaba ne yapıyor diye. Çünkü çok havada kalmış, bitiş de çok havada olmuş. Ee, ve hani duygular, hisler devam ederken böyle çat diye kopmuş gibi bağlantınız. Bu kişiyle yeniden bir bağlantı kurulabilir diyor kartlar. Bakalım, devam edelim. Para sekizlisi, değnek beşlisi, para ası. Aa, şimdi Hmm. Siz e, mücadele veriyorsunuz. Hep bir mücadele var hayatınızda. Ama e, kısır döngü var. Böyle dönüyorsunuz. O kısır döngünün içerisinde kalmışsınız. Ve burada size uzatılan bir el var. Bir teklif olabilir bu. Bu noktada aslında isteklisiniz. Belki bu bir iş teklifi, belki hani sizin de gitmek istediğiniz bir yolla ilgili. İsteğiniz yoğun ama güvenmiyorsunuz. Çünkü daha önce de böyle bir şey olmuş. Ee, şimdi artık güvenmiyorum ben diyorsunuz. Çünkü kendinize olan güven de zedelenmiş. Çok inandığınız bir şey e, olmamış. Şimdi tekrar bir teklif var. O noktada biraz kendinizi geri çekmiş görünüyorsunuz. Bir mücadele var, kısır döngünün içinde dönüyor. Devam edelim. Ne yapıyorsunuz <laughs> ikizler burçları böyle? Ne yapıyorsunuz bu aralar? Yorumlara bir yazın bakalım. Neyin mücadelesi bu? Azıcık sohbet edelim yorumlardan. Büyücü, yıkılan kule, para dörtlüsü. Ama bak hayatında bir şeye çizgi çekmişsin. Değiştirmişsin. O yüzden ondan kaynaklanıyor. Ha. Bak bir de şey var burada. Ee, üçüncü bir kişinin enerjisi var. Başka birisinin enerjisi karışıyor senin hayatına. Bir başka açıdan da okursan burayı, aşk hayatın bitmiş üçüncü kişi yüzünden. Hani senin sevdiğin başkasına gitmiş görünüyor başka bir açıdan. Kimle enerjim tutuyorsa. Çok güzel başlamış, bir anda bitmiş çünkü başkasına gitmiş. O başkası da onun eski sevgilisi falan. Geçmişten tanıdığı birisi. Gittiyse gitmiştir güzellerim. Gidene kal demeyiz, değil mi? Gidene ne deriz? Güle güle. Güle güle deriz. Evet. İmparator kartı, kader çarkı, kılıç kraliçesi. Bak burada senin hayatında bir kırılma anı var. Sürekli ertelemişsin bu kırılma anını ama artık gelmişsin karşı karşıya. Ee, resmen hani bazı şeyleri ben artık göze alıyorum demişsin. Biraz içini de dışına çıkartmışsın. İçinde tuttuğun şeyleri söylemişsin, ifade etmişsin. Burası da senin için bir kırılma anı. Belki karşındaki kişiye söylemedin ama en azından kendine söylemişsin ve itiraf etmişsin. Gerçek senle yüzleşmişsin, iyi bir şey yapmışsın. Öyle yapınca da etrafındaki insanlar dağılmış. Ee, ve hani bunun içerisinde toksik ilişkini de dahil edebilirim. Ee, ve hani çok egolu bir insan var karşında. Bunun da yıkıldığını söylüyor. Çünkü sen artık tırnaklarını çıkartmışsın. Gerçek seni ortaya koymuşsun. Bu içindeki o e, çirkef yönünü diyeyim sevgili ikizler burcu. <laughs> Gerçi benim güzellerim içinden çirkef bir yön çıkmaz ama e, yani bir, bir noktada hani artık böyle eh demişsin yani. Yeter ya, Allah Allah demişsin.
Ee, ama iyi de yapmışsın. Niye? E çünkü yapmasan daha böyle devam edecek. E şimdi e, bununla başa çıkman gerekiyor. Ee, bu da daha çok çünkü gerilmiş, ipler de gerilmiş. Ama burası senin hayatında bir kırılma anı. Onu söyleyeyim. Bu kırılma anını yaşamışsın. Bundan sonra artık ne yapacağına göre e, hayat senin önüne çeşitli yollar açacak. Bundan sonra ne yaptın, nasıl adım attığın önemli. Peki devam edelim. Ermiş kartı. Bak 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 bak. Bak İkizler Burcu. Seninle burada e, ruh eşi gibi kendini hisseden birisi var. Sen de öyle hissediyorsun ama güvenmiyorsun. Bunu diyorsun biraz tanıyayım ben. Hani böyle bir adımlar atılıyor ama bir nedir bir görmek istiyorum. Ben hemen artık öyle duygularımı kaptırmak istemiyorum bu kişiye. Tamam hissediyorum ama bir gelsin bakalım diyorsun. Bir görmek istiyorsun. Özellikle de ilahi adalet senin için şu anda çok önemli. Ee, hani bana haksızlık yapar mı? Doğru bir insan mı? Bunları çok fazla sorguluyorsun ama bu insan da sana doğru e, geliyor, adım atacak olan birisi. Aranızda bir çekim var görünüyor. Peki, devam edelim. Şimdi sevgili İkizler Burcu, aklından kalbinden geçen e, o soruyu sormanı istiyorum. Kart çekeceğim senin için. Tabii ki bunu yapmadan önce ne yapıyoruz? Kanala aşağıdan abone oluyoruz. Çünkü bizim için çok önemli. Sizin beğenileriniz ve aboneleriniz, YouTube'un algoritması artık değişti. Bize de bildirim geldi. Artık diyor ki hani izleyiciler mutlaka beğeniyorlarsa beğendiklerini abone ol, olarak ve beğenerek göstermeleri gerekiyor. Yoksa diyor biz artık önermiyoruz videoları. Ee, o yüzden bu desteğiniz çok önemli. Niye bunu yapıyor YouTube? Ee, çünkü çok fazla kanal açılıyor. Her e, bir tane tarot destesi sipariş veren alıyor eline. Ben de tarot yorumcusuyum arkadaşlar deyip video çekiyor. Yani e, herkes aynı değil ve YouTube bunu nasıl ayırt ediyor? Sizler kimi beğeniyorsanız, kimi görmek istiyorsanız, kime yorum yapıyorsanız ve hangi kanala aboneyseniz ona göre diyor ki ayırt ediyor. Bu iyi e, kanal, hani bunu daha fazla önereyim diyor. O yüzden bizim için çok önemli. Desteğinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum sevgili İkizler Burcu. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şimdi evet, abone oldunuz. Sorunuzu düşünüyorsunuz. Aklınızdan, kalbinizden geçen o soru. Bakalım kartlar ne söyleyecek? Bakalım. Teklif. Gidiyorsun buralardan ya da uzaktaki biriyle bir anlaşma ya da uzak bir yerle bir anlaşma ya da yurt dışı, şehir dışı gitmeyle ilgili bir şey. Ya da uzaklardan gelen birisi veya çok farklısınız birbirinizden ama bir şekilde bir araya gele, gelmeyi başarıyorsunuz. Bir başlangıç var, bir adım var sevgili İkizler Burcu. Böyle gördüm, böyle hissettirdi kartlar bana. Evet güzellerim, yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Sizi çok seviyorum. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.